Başarısızlık korkusu birçok insanın hayatını kısıtlayan bir engel olabilir. Bu korku denemekten vazgeçmeye, ilerlemeyi durdurmaya yol açar. Ancak unutmayın ki hata yapmak aslında öğrenmenin bir parçasıdır. Hatalar büyümenin ve gelişmenin en önemli araçlarıdır. Başarısızlık yeni fırsatların kapısını aralar. Çünkü her hata bize değerli bir ders sunar. Bu dersler bizi daha güçlü, daha bilgili ve daha kararlı hale getirir. Birçok başarılı insan sayısız başarısızlık yaşadıktan sonra başarıya ulaşmıştır. Thomas Edison ampulü icat etmeden önce binlerce kez başarısız oldu. Ancak her başarısızlık ona neyin işe yaramadığını gösterdi ve sonunda başarıya ulaşmasını sağladı. Başarısızlık korkusunu yenmek için zihniyetinizi değiştirmeniz gerekir. Hatalarınızı kabul edin, onlarla yüzleşin. Unutmayın, her büyük başarı birçok küçük başarısızlığın sonucudur. Başarıya giden yol genellikle birkaç denemeyi, bir miktar mücadeleyi gerektirir. Korkularınızı aşarak yeni şeyler denemekten çekinmeyin. Başarısızlık sadece bir durak noktasıdır. Gerçek güç yeniden denemekte yatar.